Ee, biz öncelikle Türkiye İşçi Partisi olarak sosyalist bir partiyiz ve rantçı değil halkçı bir belediyecilik anlayışıyla sosyal e, belediyecilik anlayışını inşa edip e, Muratpaşa'da ve Antalya'nın diğer ilçelerinde aday çıkarttığımız bütün bölgelerde e, bu bilinçle ve bu ideolojiyi temsilen e, belediyecilik anlayışımızı gerçekleştireceğiz. Bu anlamda e, Muratpaşa özelinde söylersem Muratpaşa'nın e, bütün sınırları içerisinde yer alan bütün yurttaşlarımız için eşit hizmet e, götüreceğimizin garantisini veriyoruz. E, Diğer türlü Muratpaşa'nın temel sorunlarına baktığımız zaman aslında e, iki bölge arası sınıf farklılığının bariz bir şekilde görüldüğünü ve aynı şekilde hizmetin de ona göre gittiğini görüyoruz. Ve bu durum daha asgari ücret altı ya da bir tık daha üstünde çalışan emekçi kesiminin yoğun çalıştığı bölgelerde ciddi bir rahatsızlık yaratmakta. Çünkü baktığınız zaman yeterli sayıda kreşleri yok, sosyalleşebilecekleri alan yok, e, sokaklarına baktığımızda temizlik yok, altyapı yok. En çok göçün aldığı yerler arasında geliyor ve dolayısıyla hani buna hazırlıklı bir ilçe olmadığını düşünüyoruz. Yönetimin de bu anlamda gerekli hazırlıkları yapmadığını ya da gerekli yatırımları yapmadığını düşünüyoruz. E, belli kesimin zenginleşmesi için, rant için e, daha böyle e, rant uğruna yapılmış olan belediyecilik anlayışının hakim olduğunu görüyoruz ve bunun karşısında olmak adına kadınlar için, çocuklar için, gençler için, dezavantajlı bireyler için ve Muratpaşa'da yaşayan tüm halk için e, olabilecek, onların yaşam koşullarını iyileştirebilecek her türlü sosyal proje ve altyapı çalışmalarıyla e, bu sorunları çözebilmek adına hizmet için geleceğimizi söylüyoruz. Kadınlar için e, baktığımızda e, zaten üretim alanından tutun istihdam alanlarından uzaklaştırılan kadınların e, çalışamadığını, çalışamadığı için bunun gerekçesinin altında kreş sayısının yetersiz olduğunu, e, çocuklarını güvenle bırakacağı alanların az olduğunu, olan yerlerin de neredeyse bir maaşı kadar olduğunu e, söylüyorlar. E, dolayısıyla biz belediye olarak bütün mahallelere, bütün kadınların çocuklarını güvenli bir şekilde bırakabilecekleri bir kreş açalım istiyoruz. Bu kreşin de sadece mesai kavramları içerisinde değil de akşam da aynı şekilde hizmet verip o kadının sosyalleşebilmesi için eşiyle, ailesiyle, sevdikleriyle beraber e, mesai bitiminden sonra çıkabileceği, çocuğunu güvenle bırakabileceği bir ortamı yaratmak istiyoruz. Ya da hafta sonları işte eşiyle beraber iki gününe kafa dinleyebileceği bir e, tatile çıkma hakkının olduğunu düşündüğümüz için o tatil hakkını da ona tanıyacağız. E, çocuğunu açmış olduğumuz kreşlere bıraktığında güvenli ellerde olduğunu ve düşük ücretli ya da daha az ücretli olduğunu bildiği yerlere güvenli bir şekilde teslim edecektir diye düşünüyoruz.
Diğer türlü en büyük sorunlarımızdan bir tanesi barınma sorunu. Özellikle öğrenci arkadaşlarımız e, artan kira fiyatlarından dolayı var olan, kaydı olan öğrenci arkadaşlarımız kayıtlarını dondurmak zorunda kaldılar. Kayıt yaptırma, yani ilk defa kazanmış ve Antalya'da Akdeniz Üniversitesi'ne gelme durumunda olan öğrenciler de maalesef ki buradaki kira fiyatlarının çok yüksek olmasından kaynaklı kayıtlarını yaptıramadılar. Dolayısıyla bir grup öğrenci arkadaşımızın eğitimsel hayatı bitmiş ya da dondurulmuş durumda kaldı. Bunun için bizler belediye olarak öğrencilerimizin yeterli sayıda yurtlar yapılmasını düşünüyoruz ve yurt yapacağız. Diğer türlü temel sıkıntılarımızdan bir tanesi mesela engelli bireylerin yaşamış olduğu sorunlar. Bunlar için hem engelli olan dostlarımız için hem de aileleri için rehabilite merkezleri, birlikte yan yana gelebilecekleri ve sosyalleşebilecekleri sosyal tesislerin sayısını çoğaltabilmek, bunlar için aynı zamanda psikolojik destek sağlayabilmek. E, bu şekilde yaptığımız zaman zaten bir sıfır geriden başlayan e, ailelerimiz süreci atlatırken e, psikolojik olarak büyük yıkımdalar. Hem maddi hem manevi, bir de üzerine psikolojik olarak yıkıldıkları zaman bu e, olumsuzluk sonucunda ailelerin dağılması söz konusu oluyor. Kadınların işte psikolojik olarak yıkılıp kendini içeriye hapsetme durumu söz konusu oluyor ve tamamen dışarıyla bağlantısını kesip sadece çocuğu üzerinden ve çocuğunun e, kısıtlı imkanlarla yapmış olduğu eğitimi üzerinden kendini adapte ettiği için tamamen hayatla bağlantısını kesmiş oluyor. İşte biz de bu noktada Muratpaşa Belediyesi'ni alırsa o bireylerimizin, e, ebeveynlerimizin daha sosyalleşmesi ve sağlıklı ortamlarda çocuklarını da daha iyi koşullarda bu tarz eğitimler alması gerektiğini düşünüyoruz ve bunun gerçekleşmesini sağlayacağız. Yaşlı, yaşlı hasta bakım ücretleri. Şimdi onlar için e, biliyorsunuz ulaşım da ciddi bir sıkıntı. Artık vücut olarak e, gerekli hareketleri yerine getiremedikleri için biz bu noktada direkt onların evine hizmet götüreceğiz. Doktorlarımızla, hemşire arkadaşlarımızla birlikte gerek temizlik olsun gerek sağlık olsun iyileştirme anlamında eğer ki klinik olarak hastanede yatmak gibi bir durumu yoksa ayakta tedavi edilecek bütün hastalıklarını evlerine hizmet götürerek gerçekleştireceğiz. Bu sosyalleşebilecek alanların kısıtlı olması yine aynı şekilde e, şu anda biliyorsunuz biz Türkiye İşçi Partisi olarak sosyalist mücadelenin içerisinde bugün aday olduğumuz Muratpaşa Belediyesi'nde ve diğer ilçelerimizde de aynı şekilde taşıdığımız ideolojinin temsilcisi olarak sosyal belediyecilik anlayışıyla çıktığımız bu yolda hep birlikte özlemini duyduğumuz, hak ettiğimiz belediyeciliği yeniden oluşturmak için hep beraber el ele diyorum.
Ta- taşıma anlamında sordum.
Oylar TİP'e, oylar Ayfer Güneşhan'a diyorum.